TikTok trendleri. TikTok, son yıllarda dünyanın en popüler sosyal medya platformlarından biri haline geldi. Kısa videoların paylaşıldığı bu platform, kullanıcıların yaratıcılıklarını sergileyebileceği, eğlenebileceği ve milyonlarca kişiye ulaşabileceği bir mecra sunuyor. Her geçen gün yeni trendler doğarken, TikTok kullanıcıları da bu akımları yakalamaya çalışıyor. İşte TikTok trendlerinin dünyaya etkisi ve en popüler akımlar hakkında detaylı bir inceleme. TikTok trendleri neden bu kadar popüler? TikTok trendleri, genellikle viral hale gelerek kısa sürede milyonlarca insana ulaşıyor. Bunun başlıca sebepleri şunlardır. birinci. Algoritma gücü. TikTok'un gelişmiş algoritması, içerikleri ilgi alanlarına göre kullanıcılara önererek trendlerin hızlı yayılmasını sağlıyor. ikinci. Kısa ve eğlenceli içerikler, kullanıcıların dikkat süreleri kısaldığı için, kısa videolar daha çok ilgi çekiyor. Üçüncü. Topluluk katılımı. TikTok'ta bir trende katılmak oldukça kolaydır. Kullanıcılar bir şarkıyı, dansı veya komik bir konsepti kendi tarzlarına göre yeniden yorumlayarak yayılmasını sağlar. Dördüncü. Fenomenlerin etkisi. Popüler TikTok içerik üreticileri, milyonlarca takipçiye sahip oldukları için başlattıkları akımlar çok hızlı şekilde yayılıyor. En popüler TikTok trendleri. TikTok'ta her yıl farklı trendler ortaya çıkıyor. İşte son dönemde en çok dikkat çeken TikTok akımları. birinci. Dans akımları. TikTok'un belki de en popüler kategorisi dans akımlarıdır. Kullanıcılar belirli müziklere özel koreografiler oluşturarak diğerlerinin de bu dansı denemesini sağlar. Renegade, Savage Love ve Say So gibi danslar bunlara örnektir. ikinci. Meydan okuma, challenge videoları. Kullanıcılar belirli bir meydan okumaya katılarak video çekiyorlar. Örneğin, Ice Bucket Challenge gibi sosyal sorumluluk projelerinden doğan akımların yanı sıra, eğlence amaçlı, Flip the Switch gibi trendler de popülerdir. Üçüncü. Lip Sync, dudak senkronizasyonu, videoları. Ünlü şarkıların sözlerine veya film repliklerine eşlik eden videolar TikTok'ta büyük bir yer kaplıyor. Özellikle komik ve yaratıcı içerikler bu kategoride oldukça ilgi görüyor. Dördüncü. Eğitim ve bilgi içerikleri. TikTok sadece eğlence amaçlı kullanılmıyor, aynı zamanda birçok kişi eğitici içerikler de üretiyor. Kısa süreli yabancı dil dersleri, bilimsel bilgiler ve ipuçları paylaşan içerikler oldukça popüler hale gelmiştir. beşinci.
Güzellik ve moda trendleri, kullanıcılar, makyaj tüyoları, giyim kombinleri ve saç modelleri gibi konularda içerikler üreterek modaya yön veriyorlar. altıncı. Yemek tarifleri ve püf noktaları, TikTok'un en ilginç bölümlerinden biri de mutfak içerikleridir. Kullanıcılar pratik tarifler, yemek pişirme ipuçları ve sıra dışı lezzetler paylaşarak geniş bir kitleye ulaşmaktadır. TikTok trendlerinin kültürel ve sosyal etkileri, TikTok trendleri sadece eğlenceyle sınırlı kalmaz, aynı zamanda kültürel ve sosyal etkilere de sahiptir. Yeni sanatçıların keşfedilmesi, TikTok sayesinde birçok bağımsız sanatçı, müziklerini geniş kitlelere duyurabilmiştir. Örneğin, Lil Nas X'in Old Town Road şarkısı TikTok sayesinde popüler olmuştur. Yeni iş modelleri ve gelir kaynakları, TikTok, fenomenlerin ve içerik üreticilerinin para kazanmasına olanak sağlamaktadır. Marka işbirlikleri, canlı yayın bağışları ve sponsorlu içerikler ile TikTok'ta ciddi gelir elde etmek mümkündür. Sosyal farkındalık kampanyaları, TikTok, toplumsal sorunlara dikkat çekmek için de kullanılmaktadır. İklim değişikliği, kadın hakları ve ruh sağlığı gibi konular TikTok içerikleriyle milyonlarca kişiye ulaşabiliyor. Sonuç, TikTok trendleri, dijital çağın en büyük sosyal medya hareketlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Eğlenceli içeriklerin yanı sıra, eğitim, sanat ve sosyal konulara da yön veren TikTok, hayatımızın her alanında etkili olmaya devam ediyor. Gelecekte hangi trendlerin popüler olacağını kestirmek zor olsa da, TikTok'un yenilikçi yapısıyla daha birçok ilginç ve eğlenceli içerik sunacağı kesin.